Evet, dokuz Ağustos iki bin on altı ve burası Bilecik Osmaneli değil, Gölpazarı'ndayız. Ee, neden Osmaneli dedik? Sayın Ramazan Bey'in bahçesindeyiz. Ramazan e, Demirbük beyefendi Osmaneli'de oturuyor. Kendisi buralı. Rekor gelişim ürünümüzü e, aşıladığı çeşitli ağaçlara ve arkamda gördüğünüz e, bir cins, yerli cins çeşit cevize vermişler. Birazdan kendileri ağaçla alakalı yorumlarını yapacaklar. Ben yani şu büyüklükte bir ağaç, bol sürgün açıkçası yeni görüyorum haliyle. Ee, Ramazan Bey, ağacımızı görüyorsunuz. Ee, rekor gelişimi siz iki yıldır kullanıyorsunuz. Geçen sene de başka ağaçları kullandınız.
Evet. Evet.
Ee, efendim öncelikle şu ağacı bir anlatalım.
Kiraz
Diğer şeyleri konuşacağız haliyle. Nedir bu ağacın hali?
ağaç tepelerden sararmaya başladıydı. Ee, biz dedik, e, daha evvel de söyledim, kirazda kullandık rekor gelişimi.
Evet. Hı hı.
Ee, sonra aklımıza geldi. Bunda da kullanalım dedik. İyi ki de kullanmışık.
Hı hı.
Ee, hem mahsul olarak çok güzel, hem de verim olarak, irilik olarak, canlılık aynı şekilde.
Evet.
Ee, tabii beslemesi noktasında e, su da verdik bu ağaca.
Evet.
Gayet güzel bir e, netice yakaladık.
Evet. Şimdi e, ağaçta gördüğümüz geçmiş yıllara göre farklıdır. Bu ağaç kaç yaşında?
Ee, yaşa bir elli yıl en az var ağaç.
elli yaşında var. Cinsi nedir efendim bu ağacın?
Bu Bilecik diye geçiyor bu. Cinsi, evet.
Bilecik cinsi.
Hı.
Buradaki bir köyden bahsetmiştiniz.
Ee, Bilecik e, esas ırkı e, Bilecik Gökçeler Köyü var. Gölpazarı Gökçeler Köyü.
Evet.
Irkı orada bahsediyor mesela.
Yani Bilecik cevizinin merkezindeyiz yani.
Hı hı, kayıt, hı hı, kayıt.
Bir nevi Gölpazar e, ilçesindeyiz.
Evet. Anacının Gökçeler Köyü'nde olduğu e, kayıtlarda o şekilde.
Peki şunu soracağım ben size. Bakın arkada şurada ağaçlar var. Şu gördüğümüz arkadaki ağaçlar da aynı cins ceviz ağacı. Görüyor musunuz? Buradan uzaktan her ne kadar yeşil gibi gözüküyorsa da yanındaki ağaç da az önce yerine vardık baktık. Bunlardaki durum nedir efendim? Yani gördüğünüz kadarıyla.
E, tabii bu canlılık, bu e, verim bu kadar değil yani. Evet.
Sürgün yok.
İrilik bu kadar yok mesela onlarda.
Ağacı çekiyoruz. Ceviz zaten iri zaten bir kere bunlarda. Verim fazla çünkü bakın ben verimi çekeceğim birazdan ama aşırı yapraktan dolayı bu ağaçlarımızdaki e, cevizler gözükmüyor haliyle. İçeri bakın, buyurun gelelim, şuraya yaklaşalım. Ağacımızın şu an şuradan içeri çekeceğim ben birazdan. Buyurun gelin efendim.
Şuradan bakalım.
Oraya da geçeceğiz efendim. Gelin bir dakika. Şöyle bakın. Aa, cevizlerimizin büyüklüğü gayet başarılı. Birazdan öbür tarafta ağaçlar da var. Bakın eski haline bakıyoruz. Şu iç dalları görüyor musunuz Ramazan Bey?
Evet.
Yani bu, bu ağaçlar zarar görmüş daha önceden, görüyorsunuz. Yani bozulmaların hepsi kapanmış yani, görüyor musunuz? Şunlar eskiden içeride zarar gören dallar. Ve şu içeri bakıyorum ben. Ağacın içerisine. Ağaç yıpranmış. Bakın ağaç mağara gibi. Yani ben <laughs> yani ilginç bu olmuş burası böyle. Ağacın içi böyle.
İçi bu şekilde. Kocaman bir ağaç. Şuradan dallarını çekiyorum. Ramazan Bey, bu dallar böyle yere sürünüyor muydu daha önceden?
Sene mahsul çok olunca tamamen e, oturdu yere.
Evet. Tamamen yere oturdu yani.
Evet.
Yere oturdu. Takriben, evet orada çekeceğiz.
Özellikle şurası,
Buyurun gelin. Takriben bu ağaçtan şu anki beklentimiz nedir efendim? Kubbe gibi olmuş burası. Yani ben şunu çekiyorum böyle bakın. Şöyle kubbe gibi olduğunu bir çekeyim ben şöyle. Şöyle sanki özel yapılmış kubbe gibi böyle. Ağacın içindeyiz şu anda. Evet. Ee, buyurun gelin efendim. Şöyle. Ha.
şuralarda mesela mahsul daha net gözüküyor mesela bu buralarda.
Evet. Uç dal verimli bir e, cevizimiz bunlar. Hasata bir ay kaldı. Birazdan kırıp bakacağız hasatımıza. Evet bakın şu dal. Bu dala ne oldu efendim? Sanki kırılmış gibi yatmış yere. Ama kırılmadı aslında.
Evet, yaprak ve mahsulden tamamen
Şöyle bakın yere oturmuş. Evet. Şu an e, takriben buradan alacağınız kilogram olarak ceviz nedir yani beklentiniz? Kabuğu soyulmuş olarak yani.
herhalde beş yüz kilo civarında bir ceviz olur büyük ihtimalle.
Yani daha önce peki bunun kadar güzel olmadığı halde en fazla kaç aldınız? Yani
iki yüz elli üç yüz kilo civarlarında falan böyle mahsul aldığımız, ha, aldık.
hep alıyordunuz. Anladım.
Ha.
Yani şu anki hali, buyurun çıkalım şuradan. Bir daha çekelim böyle ağacımızın hali. Peki Ramazan Bey, sizden bir ricam var. Ee, burada bunları topladığınız zaman bu ağaçla alakalı aldığınız sonucu YouTube'da yoruma yazar mısınız?
İnşallah.
Sizden ricamız eğer ölçerseniz eğer.
Şimdi yan tarafta da e, Chandler bahçesi var.
Evet.
Bundan da bir karşılaştıralım.
Karşılaştıralım. Evet.
Aha.
Buyurun. <clears throat> Bir tane kopartın o zaman madem öyle. Hem kıralım birazdan.
Şöyle. Aha.
Evet. Birkaç tane koparttınız. Bunlar evet. Bakın.
Şöyle.
Bunlar Bilecik cinsi ceviz ağacımız.
Bu Bilecik cinsi.
Evet. Şu anki şeyleri bunlar.
Bu da
Bu da kaç yaşında bir Chandler ceviz bahçesi?
bu da sekiz civarında falan.
Evet bakın bu da Chandler ceviz bahçesi. Fena değil. Verimi güzel. Haberiniz olsun yani. Kötü değil yani. Evet.
Ee, yani
Şimdi bizimkilere gelelim. Evet. Şu anda daha iri bir ceviz tanesi var. Normalde hangisi daha iri olması lazım sizce?
Chandler daha iri olur diye şey yapıyoruz ama
Çünkü etraftaki diğer şeylere baktığımızda, bileciklere baktığımızda yani Chandler cevizlerindeki irilik daha iyi yani.
e, tabii Chandler bu iri.
Evet, ancak rekor gelişimden dolayı burada haliyle e bakın bu da sizin değil, bu arkadaşınızın bahçesi.
Evet.
Bu da Chandler ceviz bahçesi. Şimdi e, renk tonu nasıl gördüğünüz üzere şöyle büyük bir ağaçta.
Hatta Chandler'la karşılaştıralım aşağı yukarı.
E,
Genç bir ağaç. İkisini böyle karşılaştıralım.
yani yaşlı bir ağaç olduğu halde yani mesela şu karşıdakine bakıyorum gene. Görüyorsunuz.
Arkamızda da yaşlı ağaç var mesela. Yerli ırk.
Ha, bu da yerli ırk mesela. Buyurun.
Yapıldı mesela.
Bu da yerli ırk.
Ee, bu şekilde bir rengi var. Daha açık renk. Ancak e, şu da şekilde şey biraz. Yani o tabii sizin kamera hepsini almaz. Ben, ben şu bölgede bir sarılık görüyorum zaten bakın. Şu bölge var ya. Hafiften açık sarı böyle. Yeşil, yani kötü değil, bahçe güzel. Şu kısım mesela yeşil biraz daha. Ama şu kısım e, yine bu yan beyefendinin bahçesi. Burada hafiften bir şey var ama şu an buradaki canlılık. Bakın yakından görmek lazım. Ben uzaktan biraz daha şöyle çekeyim. Yani bu bahçe... Peki e, görenler ne yapıyor bu bahçeyi Ramazan Bey?
Ee, Baya çok çoğalmaya başladı şimdi bu ırk. Herhalde böyle giderse Gölpazarı'nda baya bir çoğalacak.
Yok, kalem al, aşı dediniz.
Komşu komşular aşı yapıyor bundan çoğunluk.
Kalem almaya geliyorlar. Evet.
E, komşular geliyorlar, kalem aldık bundan çoğaltıyoruz diye. Bir de
Peki yok mu başka ağaç buralarda bu ağaçtan?
e, dedim ya, Gökçeler Köyü'nde bunun anacı Bilecik cinsinin.
Evet.
E, bir de büyük ihtimalle bu yani.
Yok, anladım.
Evet.
Ha. Yani anacı diyorsunuz bu şekilde.
Yani anaç e, tarif edilen şu karşı dağın eteğinde Gökçeler Köyü var.
Evet.
Anaç olarak orası gösteriliyor mesela kaynaklara.
Evet. Evet. Şuradan şu şeye bakalım. Yani o yüzden gelip burada ağaçtan e, kalem alıyorlar. Peki ilerideki e, şey, o gördüğümüz ağaçlar neydi?
Onlar da yerli ırk. E, şimdi tam cinsi şudur diyemeyeceğim ama yerli ırk.
Evet. Evet. Görüyorsunuz yere serilmiş şu anda. Tamamen yükten dolayı yere sarılmış, yani yere, yere girmiş.
Tepeleri kurmaya başladıydı mesela bu arada.
Ha, tepeleri kurumaya başlıyor diyorsunuz daha önceden.
Aha. Ama şu anda gayet sürgünleri.
Sürgünleri bir gösterelim. Bakın bu kadar verim var ve e, bu sene attınız bunu siz. Evet, gösterin lütfen.
Evet. Şurada bakın işte sürgün burada gözüküyor zaten. Hatta yukarıda kesilmiş sürgünler var. Onlar daha fazla kırk elli santim civarında.
Evet. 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 Şu an bu şekilde. Tek başına bir ağaçtan hasat yapmak gibi şöyle maşallah yani.
Şey herhalde böyle bir on tane olsa iyi bir üretici olacağız.
<laughs> Peki şuradan on tane Chandler ağacı kadar çıkar mı miktar o zaman şu anda?
E, aşağı yukarı.
on Chandler'dan bir tane şeyden anca diyorsunuz yani.
Yani.
Yani o şekilde bakın.
Böyle on tane olsa böyle kırk elli taneye bedel olacak.
Evet. Şöyle bir Chandler bahçesi. Ee, fena değil. Verimi e, fena değil bahçe olarak da aslına bakarsanız. Taneler ufak sadece.
Evet.
E, bu da hasatı bir ay sonra falan muhtemelen.
Bir yaklaşık bir ay sonra oluyor yerli yerli cevizler.
Evet. Bir ay sonra ve şu an tane biraz halen küçük kalmış haliyle.
Evet.
Evet, yani gördüğümüz en büyük ağaçlardan bir tanesi. Ee, böyle gerçekten yükseklik e, var mı? on metre.
Yaklaşık.
Yaklaşık on metre var yükseklik yani.
Daha fazla da olabilir.
Ağacın sağlığı güzel, sürgünleri güzel. Ee, tabii bir donu hadisesi olmaktan sonra gelecek sene için e, ne bekliyorsunuz bu ağaçtan? Bundan daha iyi olacağı görüyor musunuz?
Büyük ihtimalle. Çünkü e, gözlerini de hazırlıyor. Yani aynı şekilde ürün kullandığımız zaman
Evet. Gözlere bakalım efendim. Bakın hem bakın şurada en yoğun cevizlerin olduğu yere gelelim. Bakın şurada görüyorsunuz cevizlerimiz burada böyle duruyor. Ve gözlerimizi görelim yani.
Şöyle bakalım o kalmış şeylerden dolayı tam böyle gözlerde gayet başarılı. Ağaç kendisini toparladı ve şaha kalktı. Durum böyle. Sürgünlerimiz güzel. Canlı, yeşil. Bakın ağaç pırıl pırıl. Ya bakın diplerine bakıyorum. Eskiden çalılaşmayı görüyorsunuz bakın. Şu bölgede bakın çalılaşmalar e, burada gözüküyor bakın. Görüyor musunuz? Bunlar eskiden ağacın içinde sıkıntı olduğunu gösteriyor haliyle. Dal kurumaları olduğunu gösteriyor. Zaten sararma da bunlardan kaynaklı. Şu an çalılaşmayı önlemiş oldunuz. Ee, peki Ramazan Bey, rekor gelişim ürünümüzü siz tabii bu sene sadece bunu kullandınız ama daha önce de e, neye kullandınız? İşte kiraz ağaçlarına, şeftali ağaçlarına.
Kira, kirazda kullandık. Evet.
Onların için almıştınız.
Onlarda da sarılaşma vardı işte.
Sarılaşma.
Kuru, kuruma başlamıştı öyle.
Hı hı.
Ee, biz o işi bu rekor gelişim sayesinde engelledik yani.
Engellediniz.
Ama şu da var, e, sizinle de konuştuğumuz şekilde uyum sağlamayan, e, anaçla uyum sağlamayan ağaçlarda tabii bu oran yüzde kırka elliye düşüyor mesela.
Evet. Şöyle izah edeyim ben size. Zaten uyumsuz. Yani burada uyumsuzdan kastımız şu. Örneğin sarı ve kırmızı olarak kullanılan şeyler var. Ee, mahlepler var. Bunlar iki türlü. Birisi sarı, biri kırmızı. Şimdi sarılarda genelde e, aşağıda ince olmuyor. E, aşağısı ince olup da bir de yukarıda olduğu zaman o incelik yukarı kadar çıktığı zaman hani uyum sorunu yaşıyor. Çünkü bakıyorsunuz yarım metre yerden ince çıkıyor. Daha sonra kalınlaşıyor ağaç. Yani gövde kalınlaşması var. Aşı uyuşmazlığı var. Dolayısıyla hani orada belirgin bir sorun yaşadığını gördük bütün Türkiye genelinde. Ancak hani bunu bunun yaşanmadığı, biraz daha toprağın içine gömüldüğü, yani aşağıda kalmış olanlarda bu uyumun daha rahat olduğunu gördük haliyle. Dolayısıyla ama sizin ağaçlarınız zaten yüzde doksan dokuzu şeydi, normal, e, sağlıklı şekilde uyumsuz, uyum sorunu olmayan ağaçlarda haliyle bu şekilde.
Bahçede evet. Verimde de biz bunu gördük zaten. Ya, yani e, ağaçlardaki verim mesela birçok insan verim alamazken bu sene özellikle soğukluktan etkilenmesine rağmen biz e, kimsenin ürün alamadığı yerlerden biz normal geçen seneki ürünün yarısını aldık.
Verim de gördünüz, evet. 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 Peki elli yıldır bu ağaç, yani diyelim son on yıl içerisinde böyle bir durum var mıydı acaba hiç ağaçlarınızda?
Bu şekilde böyle bir mahsul bu yıl.
Hiç, hiç olmadı yani.
Bu yıl gördük.
Yani bahçe sizin sonuçta uzun yıllardan beri size ait haliyle.
Yani evet, yaklaşık otuz otuz beş yıldır bizde yani.
Şu ağaç için konuşuyorum. Tek başına bir bahçe zaten bu ağaç. Yani bu bahçenin e, tek başına bir ağaç olmuş hali. Bura, buraya yakında kültür mirasını alıp bunu korunması lazım yani.
Ee, şu aşılar, aşıları da bu sene yaptık mesela.
<laughs> Kocaman ağaç. Buyurun gelin. Bakın şu dallara falan bakıyoruz. Yani gerçekten ağacımızın hali ortada. Yemyeşil yapmış her şeyi. Bereket olmuş burası.
Bu fideleri de bu yıl aşıladık mesela bunları.
Ha, evet.
Bunları da e, rekor gelişim kullandık.
Bu sene aşılanmış.
Evet, bu sene aşılandı. Yaklaşık e, bir buçuk metreye yakın değil mi?
Siz de Chandler aşıladınız. Evet.
Chetner aşıladık.
Evet, bir buçuk metre sürgün rahat var.
Ama e, sonradan kararımız değişti.
Yaprak tazeli nasıl? Canlı nasıl?
Büyük ihtimalle tekrar bunları bu yerli ırka da çevirebiliriz. Çünkü Chetner bazı yerlerde su, e, sulama yapılmazsa içini tam besleyemiyor.
Evet. Evet. Tam besleyemiyor.